Merhaba arkadaşlar, bu videoda cdkeysdirect.com üzerinden Crysis 3'ün Hunter Edition'ını satın alacağım. Oyunun fiyatı 39.99 dolar, yani yaklaşık Türk lirasıyla 70 TL'ye tekabül ediyor. Buy now diyerek oyunu sepetime ekliyorum. Görmüş olduğunuz gibi Subtotal 39.99 gözüküyor. Proceed to checkout diyorum. Üyeliğim olmadığı için öncelikle siteye üye olmam gerekiyor. Yeni bir üye olduğum için continue diyelim. Gerekli bilgileri doldurmaya başlıyorum ben. Üyelik bilgilerimi doldurdum. Şimdi Bill and Ship to this address seçeneğini tıklayıp bir sonraki adıma geçiyorum. CDK'nin e-posta adresime gönderilmesinde herhangi bir ücret gerekmediği için Free Shipping 0 dolar seçeneğini seçip Continue diyorum. Burada son adıma geldik görmüş olduğunuz gibi. Toplamda 39.99 dolara oyun satın almış olacağım. Proceed to Payment diyerek ödeme kısmına geçiyorum. Sistem PayPal üzerinden ödeme kabul ediyor. PayPal hesabımın bilgilerini giriyorum. PayPal'in kur değişikliğinden dolayı ücret hesabıma 75.06 TL olarak yansıyacak. Bunu görüyorum. Pay Now diyerek ödemeyi onaylıyorum. Ödeme işlemi tamamlandı. Şimdi Atomic Games'e geri dön diyorum. Cdkeysdirect bana ödemeyi onaylamam için bir e-posta gönderdi. Mail kutumu kontrol ettiğimde siparişimin kabul edildiğini görüyorum. Crysis 3 Hunter Edition Origin Activation Code 39.99 dolar. Burada siparişimin bir özetini görüyorum. View Activation Code diyerek oyunu Origin üzerinden aktif edeceğim kodumu görebiliyorum. Şimdi cdkeysdirect.com'un bize vermiş olduğu kodu Origin üzerinden etkinleştirelim. Origin üzerinden herhangi bir ürün anahtarını etkinleştirmek için ilk olarak Origin'i açıyoruz. Ardından Origin ve Redeem Product Code seçeneğini tıklıyoruz. Şimdi yapmamız gereken Product Code alanına CDKeys Direct'in bize verdiği ürün anahtarını girmek. Next butonuna tıklıyoruz. cdkeysdirect.com'un bana vermiş olduğu ürün anahtarını Origin'e girdim ve görmüş olduğunuz üzere Origin'de Crysis 3 Hunter Edition olarak tanımlandı. Desteklenen diller arasında Çekçe, Almanca, İngilizce, İspanyolca, Fransızca, İtalyanca, Türkçe ve geleneksel Çince mevcut. Next diyerek oyunu hesabıma ekliyorum.
CDK şehrin bana vermiş olduğu yetkiye dayanarak sizi karı koca ilan ediyorum. <laughs> CDK şehrin bana vermiş olduğu CDK'ye göre sizi karı koca ilan ediyorum.
Evet. Aynen.
Za diye.
Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz üzere Origin oyunumuzu onayladı. Şimdi View in Library diyerek bakalım. Ve evet, <laughs> mükemmel, beklediğimiz an Crysis 3 Hunter Edition kütüphanemize eklendi. Buradan da anlamış olduğumuz üzere cdkeysdirect.com'un sattığı ürün anahtarları geçerliymiş. Bir başka videoda görüşmek üzere. Ben Recep Baltaş. İzlediğiniz için teşekkürler.